Herkese selam. Bugün hazırından çok daha iyi bir supangle yapacağız. Yapımına geçmeden önce böyle kapaklı bir kabın içerisine bir miktar su koydum. Aslında bu kullanacağımız miktarın biraz üzerinde. Bize gereken miktar çeyrek çay bardağı kadar olacak. Şimdi bunun kapağını kapatacağım. Bu şekilde buzluğa kaldıracağım. Eğer dolabınızda buz gibi bir soğuk suyunuz varsa onunla da yapabilirsiniz. Bu işlemi atlarsınız öyleyse. Evet, suyu buzluğa kaldırdım. Tatlıya geçecek olursak böyle derin bir tencereye 3 yemek kaşığı tepeleme kakaoyu ekliyorum. 3 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağının 4'te 3'ü kadar da şeker ekliyorum. Şimdi bu üçünü şöyle bir karıştıralım. Bu işlemi yaparsanız topakları giderebilirsiniz. İsterseniz eleyerek de ekleyebilirsiniz kuruları. Ama sadece bunu yapmanız da yeterli. Şimdi içine bir tane de yumurta kıracağım. 1 litre sütü de yavaş yavaş ilave ediyorum. Bir yandan da çırpacağım. Kuru malzeme iyice karıştığında ocağın altını açıyorum. Şimdi kaynayana kadar karıştırarak pişireceğim. Bu tatlıyı yapması çok kolay arkadaşlar ama gerçekten çok lezzetli bir tatlı. Mutlaka denemenizi istediğim tariflerden biri diyebilirim. Şekeri dengeli, kıvamı da çok iyi oluyor. Zaten servis ederken kıvamını da göstereceğim size. Böyle ipek gibi bir kıvam oluyor gerçekten. Mis gibi de çikolata kokacak. İyice koyulaştı. Böyle kenarlarından da fokurdamaya başladı. Kaynayınca altını kapatıyorum. Şöyle bir karıştırayım dibi tutmasın. Şimdi burada bir şeyler daha ekleyeceğim. 40 gram bitter çikolata, 40 gram da sütlü çikolata ekliyorum. Böyle bir yemek kaşığı da tereyağı ekleyeceğim. Hızlıca karıştırıyorum. İçindeki çikolata ve tereyağı eriyene kadar karıştıracağım. Bu arada ocağın altı kapalı artık. Bunu da tekrardan vurgulayayım. Evet, içindeki çikolata ve tereyağı eridi. Bu aşamadaki kıvamını size göstereyim. Bu şekilde. Soğudukça koyulaşacak. Hızlı soğuması için de başka bir kaba aktaracağım.
Daha hızlı soğusun diye böyle bir kabın içine aldım. Soğuyana kadar da sık sık karıştırmalıyız ki üzeri kabuk tutmasın. Bir sonraki aşamaya geçmeden önce tatlıyı tamamen soğutmamız gerekiyor. Eğer soğutmazsak porsiyonladığımız zaman üzeri kabuk tutar. Kabuk tutsun istemiyorsanız bu aşamada tatlınızı tamamen soğutmanız lazım. Tatlı oda sıcaklığına geldi. Ara ara karıştırdığım için de kabuk tutmadı. Sıcakken kıvamını göstermiştim size. Tabi soğuduğu zaman böyle koyulaştı. Şimdi suyunu ekleyeceğiz. Videonun başında dondurucuya kaldırdığım suyu çıkardım. Şimdi bunu ekleyeceğim. 3 yemek kaşığı eklememiz yeterli olacaktır. Çırpıcıyla tekrardan karıştırıyorum. Daha fazla su eklemenizi tavsiye etmem. 3 yemek kaşığı yeterli oluyor. Suyu fazla kaçırırsanız çikolatanın da tadı kaçıyor. O yüzden 3 yemek kaşığı ideal. Yeterince karıştırdığınızda böyle ipeksi bir kıvam oluyor. Artık porsiyonlayabiliriz. Gerçekten kaşık kaşık yemek isteyeceksiniz. Çok güzel bir kıvam var. Şimdi kaplara bölüştüreceğim. Dilerseniz tabanına kakaolu bir kek de koyabilirsiniz. Evde yoktu, ben eklemeyeceğim. Kıvamını görüyorsunuzdur. Gerçekten çok güzel oldu. Hepsini aynı şekilde hazırlayıp buzdolabına kaldıracağım. Umarım denersiniz. Denerseniz de yorumlarınızı mutlaka paylaşın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.